Fatih, bırak oğlum şu telefonu, yemeğini ye.
Ha. Ee, Yusuf'la konuşuyorum da baba.
Ne oldu, problem var?
Ya yok şey, e, haber bekliyorum. Hı. Evet. Doğa Hanım buyurun. Sizi iki dakika kapının önüne alalım.
Aa, ne oluyor Fatih, yine şovlardasın.
Elini ver, kocan sana sürpriz yaptı.
Ay ben de geleceğim yoksa meraktan çatlarım.
E, isteyen gelsin o zaman.
Ne sürprizi, ne oluyor?
Ben bir bakıp geleyim.
İnna sabirin. Fatih, Fatih. Kaç para verdin Mercedes? On beş mi milyar?
Allah'ım sana geliyorum. Ay benim çipil gözlülüğüm burada ne işi var? Nasılım? İyi miyim? Tipim nasıl? Hı? Dişimde bir şey var mı? Baksana.
Anneciğim yok.
Dişimde var mı? Hı?
Anneciğim yok bir şey yok.
Hı?
Duyacak adam şimdi ya.
Ay.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Davetsiz misafir kabul ediyor musunuz?
Olur mu efendim, soframız herkese açıktır.
Buyurun oturun, Allah aşkına oturun.
Eyvallah. Efendim bu sizin için.
Hoş geldin ve çok mersi. Otur lütfen.
Yok ben yemeğe gelmedim aslında. Mustafa'nın çıktığını öğrendim. Merhaba Asil ben.
Ee, Mustafa ben de sağ olun, ne zahmet ettiniz.
Rica ederim, lafım olur. Ben de şirketten Aslı'nın akrabasıyım.
Ha, hayırlı olsun size de. Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, tekrar hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz.
Buyur gel. Böyle gel.
Ay ölümü görün oturun.
Anne.
Ya Allah sıralı ölüm versin tabii. Sizden bahsetmiyorum akşam.
Vallahi Rönesans tablosu gibisiniz. <laughs> Yani şey, yani muhteşem aile olarak.
Maşallah diyelim.
Maşallah. Fatih.
Hı.
Ee, şimdi hazır herkes buradayken herkesin önünde ben özür dilemek isterim. Çünkü hani istenmeyen bir tesadüf, kötü bir tesadüf oldu. Kendi adıma ben çok müteessirim bu durumda. Hâlihazırda herkes buradayken herkesin önünde senden de, Doğa'dan da, eşinden özür dilemek isterim, özür dilerim.
Geç bunları Asil. Geç, geç.
Fatih, evimde saygısızlık istemem.
Vallahi Abdullah Bey, keşke herkes sizin gibi yaş alsa. Sizinle hep böyle davetten davete falan <laughs> görüşüyoruz. Halbuki şirkete gelseniz mesela, sizden bir feyiz alsak. Yani Türkiye'deki bütün iş adamları içerisinde benim kendime örnek aldığım tek insan kendisi.
Estağfurullah.
Benim kocam bir tanedir.
Senin metnini çok duyduk. Genç yaşta büyük işler başarmışsın.
Sizin yanınızda zaten yani lafım olur. Ha burada tekne. Tekne işi inanılmaz iyi gidiyor biliyor musun? Sandığımdan çok daha hızlı gidiyor yani.
Maşallah.
Eyvallah. Bu arada Abdullah Ünaltı'ya kapı çalıyorum. Bir anda hepsi açılıyor. İnanılmaz bir şey ya. Bir anda hep yani bütün kapılar mı acaba öyle oluyor yani?
Ya laflara bak ya laflara bak. Delirirsin, çıldırırsın şimdi. Kafayı yersin.
Sus.
Ah Mustafa'm ah.
Nilay tamam artık. Sıkma canını. Bugünümüze de şükür bak. Ya burası çok güzelmiş ya. Ben sevdim, tam benlik.
Mustafa'm ben de kalayım seninle. Tek bırakmayayım.
Yapma ne olursun Nilay. Senin çocuğun yanında olman lazım.
Peki ama bir şeye ihtiyacın olursa telefon yanı başımda olacak. Hemen ara beni.
Tamam tamam merak etme sen.
Zaten kahvaltıda beraberiz. Hayırlı geceler Mustafa'm.
Hayırlı geceler Nilay. Merak etme, geçecek bugünler.
Biliyorum, Allah'a emanet ol.
Sonun başlangıcındayız Işıl Hanım. Sonun başlangıcında.
Hayatım. Ya çocuğa ayıp mı ettik acaba? Yani o orada, biz burada. Yani hiç içime sinmiyor benim.
Benim güzel kalpli karım. Sen yapacağını yaptın. Hepimiz yapacağımızı yaptık. Gerisi zaman.
Orası öyle de. Ne bileyim işte.
Düşünme sen bunları. Nasıl gidiyor işler? Yerleşti mi mallar?
Evet evet. Hatta dükkan bayağı ortaya çıkmaya başladı. Ama sen gelmiyorsun. Alınacağım artık.
Işıl'cığım, orası senin dükkanın, kendi alanın. Çalışıyorsun. Rahatsız etmemek için gelmedim. Ama ilk fırsatta gelirim.
Yollarını gözlüyorum canım kocacığım.